Evet, deneye baktığımızda e, metal iki küreyi birleştirip, şuradaki metal iki küreyi birleştirip pompa yardımıyla içindeki havayı boşalttıktan sonra yarı kürelere at bağlıyor ve atların e, küreleri çekmeye başladıktan sonra herhangi bir ayrılma olmadığını görüyor. Şimdi burada amaç zaten e, hava basıncının etkisini, açık hava basıncının etkisini kanıtlamak. İçerisindeki havayı boşalttığı için zaten yarım kürelerin, yani yarı kürelerin iç basıncı sıfırdır bilgisi doğru olmuş oluyor. Atların sağa ve sola gitmeye çalıştığı halde e, gidememesinin sebebi de açık hava basıncından kaynaklı olduğu buradan kanıtlanmış oluyor. Ama iç basıncın dış basınçtan daha büyük olduğundan ayrılma gerçekleşmemiştir kısmı yanlış, tam tersi olmalıydı. O yüzden bir ve iki doğru olmuş oluyor. on üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan. on dördüncü soruyu da yine on üç ve on dördü bu bilgilere göre yanıtlayın dediği için on dördüncü soruda da benim açık hava basıncına bakmam lazım. on dördüncü soruya baktığımda açık hava basıncı ile ilgili olan aslında sadece ortadaki. Çünkü ilki sıvı basıncını veren bir e, bilgi. Farklı noktalardan delindiğinde ne kadar çok dipte olursa, yüzeyden uzaklaşırsa o kadar ileriye fışkıracağı, e, basıncın en fazla olduğu. Yine aynı şekilde ne kadar yüzey alanı az olursa o kadar çok daha çok batacağı katı basıncıyla alakalı. Ama e, içerisinde su dolu bir kabın ters çevrildiğinde dökülmemesi açık hava basıncı ile ilgili olduğu için on dördüncü sorumuzun cevabı Bolu şıkkı olmuş oluyor. on beşinci soruya baktığımızda e, hemen şöyle yine yazalım. Bunun bir A grubunda olduğunu anlıyorum ben. Buna baktığımda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı A grubunda olduğunu anlıyorum. Bunlar zaten farklı gruplarda olduğu için kimyasal özellikleri kesinlikle ortak değildir, farklıdır. Bu yüzden ikinci şıkkı elemiş oluyorum. Ee, X soygazdır diyor. X bir soygaz değildir çünkü bir A grubunda bulunuyor. sekiz A grubunda bulunması lazım soygaz olabilmesi için. O yüzden üçüncü bilgiyi de eledim. Aynı periyotta bulunurlar. Evet, bir ve iki katmanı var. Bu yüzden ikinci periyot, bunda bir ve iki katmanı var. Bu yüzden ikinci periyot aynı periyotta bulunurlar bilgisinden dolayı. Sadece on beşinci soruda A şıkkı, yani birinci bilgi doğru olduğu için A şıkkı doğru olmuş oluyor. on altıncı soruya baktığımızda ise tepkimeye giren maddelerin X ve Y olduğunu söylüyor. O zaman tepkimeye bunlar girdiyse kesinlikle sayısı azalanlar da bunlar olmalı. Çünkü maddeye girenler her zaman biten maddeler olmakta. Yani C şıkkı asla olamaz çünkü sayısı artıyor olarak vermiş. Yine aynı şekilde de D'de de X ve Y artı olarak vermiş. Yani bunlar olamaz. Sayısının azalması, neredeyse tükenmesi ya da tükenmeye yakın olması gerekmektedir.
X maddesinden iki gram artmış. Şimdi X maddesinden iki gram artmış diyorsa o zaman B şıkkı da olamaz. Çünkü burada tükenmiş olarak gösteriyor X maddesini. Diyorum ki evet, burada tam kaçıncı, kaç gram olduğunu vermese bile bir miktar arttığını gözlemleyebiliyorum. Z maddesi açığa çıktığı için sayıca miktar olarak artanın Z olduğunu anlıyorum buradan. Ve tepkime sonucunda hiçbir şekilde Y maddesi kalmamıştır demiş. Yani Y maddesinin sonuna kadar kullanıldığını anlıyorum. Bu durumda cevabım A şıkkı olmuş oluyor. Bunu zaten söylemiştik. Tepkimeye girenler sayıca azalırken tepkimede oluşan madde miktarı artmakta. Ee, o yüzden cevabımız Adana dedik. on yedinci soruya baktığımızda ise pH cetveli üzerindeki konumlar yorum yapmak için bazı ayraçlar kullanılıyor. Çünkü e, bilmiyoruz ayraç kullanmadan elimizdeki sıvının asit mi baz mı olduğunu. E, şimdi diyor ki turnusol kağıdı hemen hemen her laboratuvarda kullanılan bir ayraç. Fenolftalein de aynı amaç için kullanılıyor. E, burada diyor ki X'in pH'i dörttür. Hangileri kesinlikle asidik karakterdir olarak söylemiş bize soruda sormuş. on yedinci sorumuz için. Ee, burada pH'i dört olanın, yani yediden küçük olanın zaten asit olduğunu anlıyorum. O zaman dedim ki Z, X kesinlikle asittir. Z çözeltisine sönmüş kireç suyu damlatıldığında tuz ve su açığa çıkıyor. Şimdi sönmüş kireç bir baz. Demek ki elimdeki şey asit ki tuz ve su çıkmış. Çünkü başka türlü tuz ve su çıkamaz. Asit ve baz tepkimelerinden tuz ve su çıkartılıyor. Burada bazsa demek ki tepkimede e, olan şey asitmiş ki üzerine baz eklenince tuz ve su çıkmış. Buradan Z'nin de ben asit olduğunu anlıyorum. Y çözeltisine fenolftalein damlatıldığında renk değişimi gözlenmiyor. Buradan kesinlikle ne olduğunu anlayamam. Çünkü tuz da olabilir. E, bu yüzden kesinlikle Y için bir yorum yapamayacağım için kesinlikle asidik karakter hangilerinde X ve Z olan C şıkkını işaretlemiş oluyorum on yedinci soru için. on sekizinci soruya baktığımızda ise